Ay çok güzel olmuş ya. Çok teşekkür ederim. Çok heyecanlandım şimdi. Dur şöyle kayarak geleyim. Ay harika bir havuz olmuş Sedoş. Ellerinize sağlık. Hadi hadi kaymayı bırak, misafirlerin gelecek. Tamam ben de burada oturayım o zaman.
Düt düt.
Ada, Ada hadi gelin bakalım.
Düt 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 düt.
İşte geldiler. Misafirlerim geldi, misafirlerim geldi. Chelsea hoş geldin.
Hoş geldin.
E diğer Chelsea nerede?
Gel Chelsea de karavanın içinde.
Aa karavan, bayılırım karavana. Hadi açın bakalım, bir bakalım karavanın içine. Ama dur Adacığım, karavanı bence şöyle arkaya park edin.
Tamam.
Evet. Şöyle geri geri gidelim.
Dün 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 dün.
<laughs> Oo, karavanın içi de harika.
Dün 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 dün.
Çok güzelmiş bu karavanda akşamları keyif yaparız, sohbet ederiz. Evet, hikayeler bile okuyabilirsiniz birbirinize Lola. Harika olmuş. Chelsea uyan, geldin.
Aa, bu, burası ne kadar güzel.
Hoş geldin Chelsea. Hadi gel bahçeyi gezelim. Havuzuma bakın, sizin için kocaman bir havuz kurdu Sedoş'la Ada. <laughs> Hadi gelin havuza girelim.
Tamam. Çok güzel.
Çok güzel.
Ben de hemen gireyim ben.
<laughs> Harika olmuş.
Ben de hemen gideceğim.
Tamam sen de gir. Ada ben arabayı park edip geliyorum.
Tamam.
Gel bakalım Chelsea, sen de arabanı buraya park et.
Bye. <laughs>
Evet.
Çok güzel.
Her şey çok güzel görünüyor. Harika. E, Lola'nın köpeği nerede? Lola'nın köpeği terasta. Canım ya, onu çok özlemişim. Akıllı Jerry. <laughs> Merhaba kızlar.
Merhaba.
Ben birazcık dinleneceğim. Bir şeyler yiyip içmek istiyorum.
Tamam.
E, olur. Ada Chelsea sen oturttur o zaman masaya.
Tamam.
Merhaba Barbie. Merhaba Chelsea, hoş geldiniz. Yolculuk nasıl geçti? Çok yorucuydu ama inan bu bahçedeydi. Ne kadar güzel şeyler hazırlamışlar bizim için. Afiyet olsun tatlım, iyi eğlenceler. Lola da çok merak etti sizi. Çok iyi oldu geldiğiniz. Çok harika. Ada kaydıraktan kaydıralım bence. Sen arka taraftan dolan.
Ben de böyle izliyorum işte.
Bence Jerry de havuzdan kaymak istiyor. Ne dersin?
Evet.
Önce Jerry'yi kaydır Ada. Ay su şişesi düştü. Evet. Su şişesi nereye düştü?
Buraya.
Dur alalım su şişemizi. Tamamdır. Ah Jerry Mo havuza mı atladı? Evet havuza atladı.
Ben şimdi kaydıraktan yukarı çıkıyorum.
Gel bakalım Jerry. Çok tatlısın ya. <laughs> Dur yapma, üzerimi ıslatıyorsun. Jerry ben de seni çok özledim. <laughs> Yapma tamam. Sanırım havuza gelmemi istiyor. Evet havuza gelmemi istiyor. Tamam sen atla bakalım havuza. Ben de geliyorum şimdi yanına. Ay dur boğulacaksın, şöyle yat bari. Ada
Ne oldu?
Ada, Chelsea'nin de kıyafetini çıkartır mısın? Jerry istiyor, havuza girsinler birlikte.
Patikleri de giydirelim sana.
Ayakkabılarını da çıkartırsan çok iyi olur. Islanmaz. Şöyle kenara koyalım. Aa dur.
Patikleri de sana giydirelim.
Evet, arabasına koyalım. Eşyaları kaybolmasın. Eteği neredeydi? Bak ya, nereye atmış arkadaşlar eteğini. Eteğini de böyle koyalım. Eşyası kaybolmasın. Tamam mı? Patikleri mi giydiriyorsun?
Evet.
Evet arkadaşlar, bunlar havuz ayakkabısı. Chelsea'ler kaymasın diye Ada ayağına giydiriyor sanırım.
Kayarsa boğulurlar.
Ay hayır hayır. Boğulma yok. Çok heyecanlı güzel bir havuz keyfi olacak. Hey, ben kayıyorum. <laughs> Çok güzel. Harika oldu.
İşte taktım sonucu.
Taktın mı sonunda?
Evet.
Hadi bakalım havuza. Jerry, geliyorum tatlım. <laughs> Çok güzel, çok eğlenceli bir havuz.
O zaman saçlarını da şöyle girdir de.
Ay saçları çok güzelmiş Ada Chelsea'nin.
Evet.
Gel bakalım seni tatlı şey. Çok özlemişim seni. Biliyor musun Chelsea? Jerry de seni çok özledi. Evet farkındayım. Baksana hiç üstümden inmiyor. Küçük tatlı şey. <laughs> Jerry, Jerry. Ay herkes Jerry ile oynuyor ya. Ben de çok özledim Jerry'yi. Jerry gel bakalım benim kucağıma da. Gelmez gelmez beni çok özlemiş. Ada hadi biz de içecek bir şeyler hazırlayalım. Ne dersin Chelsea?
Tamam.
E masa orada, o tarafa geçmen lazım.
Hı.
Hayır hayır, diğer tarafa geç bence. Evet.
Aa!
Aa ne oldu?
Bunu unuttum.
Aa küçük masayı unutmuşuz. Evet buraya küçük bir masa.
Köpek kulübesi.
Aa Jerry'nin kulübesini de unutmuşuz biz arkadaşlar.
Bir de ördek, bir de sarı.
Jerry'nin kulübesi. Ördeği havuza koyabilirsin. Güneşliği buraya takabilir miyiz Ada sence, ne dersin?
Takılmıyor.
Olmuyor mu bakayım bu Lola'nın çünkü küçük havuzunun. Aa buraya girmiyor. Evet.
Size de oyuncak.
İşte size bir tane ördek. Şuraya masayı koyalım.
Bak bak bak. Bak.
Kızların kıyafetlerini de böyle koyalım. Bence çok güzel oldu Ada, ne dersin? Dur tabureyi de çıkartalım şuraya. Jerry'nin kulübesinin yanına Jerry'yi sevmek için gelirler. Çok güzel oldu. O zaman bu masaya da içecek lazım.
Ee,
Şöyle masaya bir şişe bırakalım.
çok güzel.
Belki meyve yemek isteyen olur.
Çok güzel oyuncak.
Ada meyve yemek isteyen olursa bak masaya dilimlenmiş elma tabağı bıraktım.
Ben istiyorum.
Hadi geçin bakalım. Ama dur havluyla kurulanmaları lazım. Ada havluları nerede, plaj havlusu?
Aa, ıslanmış.
O da ıslanmış ya. Neyse kurulan bakalım. Birazcık güneşlenirsiniz.
Kuru değil hala.
Evet. Gel bakalım sen de Lola. Lola'yı da alalım.
Hey ben buraya.
Aa bana yer kalmadı. Sana da o zaman tabureye koyalım. Evet Lola'yı da böyle tabureye koyarsak olacaktır.
Sen sığmadın ama.
O zaman sen tabureye otur.
Lola da güneşlensin.
Hep böyle yüzsün.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.
Bay bay. Araba.
Tamam, sen o zaman karavanı hazırla.
De.
Chelsea'ler karavana binsin Ada.
Tamam.
Ben de bakalım masa için neler hazırlayabilirim arkadaşlar.
Ben karavanı dosyayı hazırlayayım.
Tamam, sen de karavanı hazırla.
Bakalım karavanın içine ya neler varmış.
Bak bakalım arkadaşlar, karavanı da buraya park edelim diyoruz. Hem karavanın içinde de gece bahçede kalırlar. Çok güzel olur bence. Şöyle havuzun suyunu dolduralım. Ada, ben havuzun suyunu dolduruyorum.
Aa, bunlar varmış.
Aa, karavanda da sandalyeler var. Bence harika bir ortam olacak Ada. Çok eğlenecek Chelsea'ler. Şöyle havuzda suyunu da dolduralım. Ay, çok güzel oluyor Ada. Harika oldu bence.
Bence de.
Bence sen karavanını açık bırak. Chelsea'ler içine yatırmayacak mısın?
Götüreceğim.
Alyoş'un yerini değiştirdik. İpeyi de buraya tutturduk. Arabayı da iple bağladık. Çevir bakalım Ada bisikleti koridoru doğru. Hayır hayır, sen bilmeden önce bir çevir. Sen de dönemiyorsun anneciğim. Sen de daha tam bilmiyorsun kullanmayı. Dönün bakalım. Aa, Ada gerçekten arkanızdan geliyor araba. Ay arkadaşlar, bir şey yaptım ama durun bakalım işe yarayacak mı? Hazır mısın? Bindin mi? Sür bakalım. Dur dur. Aa, ay İpek İpek düştü <laughs> Ada, bir saniye. Ay arkadaşlar, bizim İpek'e kemer almamız lazım. Dur Adacığım, İpek'in ayağı takıldı. Şöyle koyalım. Bir şey oldu mu İpek? Hayır hayır, hiç canım acımadı. Tamam, hadi gidin bakalım. Sür bakalım Ada. Evet, sür sür devam et. <laughs> Arkadaşlar Ada'nın bisikleti birazcık ağırlaştı. <laughs> Yavaş gidiyor. Sür bakalım. Çarptın mı? Ay arkadaşlar, bir kaza oldu sanırım. Eyvah eyvah, nereye çarptınız?